Hepinize merhaba arkadaşlar. Ali'nin Gezegenine hoş geldiniz. Bugün yeni videomuzda kumbara patlatma var. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 50.000 like gelirse vallahi çok mutlu olurum. Hadi video başlasın. Bu video işte bu benim ilk kumbaram. Yani bayram için biriktiriyorum bu kumbarayı. Bunlar doldu. Bu kumbarayı aldım. Bu kumbaranın içinde de para var. Bunda da bunların kaç para olduğunu sayacağız. Ha? Bunları da patlatacağız hem de. Bu güzel kumbaraları patlatacağız ve patlatma zamanı başlıyor. Anneme veriyorum. Videomuza geri döndük. Astım şöyle kenarları. Oo, oo, oo. Oha. Oo, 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 oo. Zengin oldum. Sayıyorum şimdi paraları. 5. Arkadaşlar bu kadar para çıktı. Neredeyse 1 milyon para var. Baksana şunlara abla. Beşlikler buradaydı. Bu. Bu kaçlık? Onluk. 50 tam 50'lik. Bu da. 5 5 5 5. Bunları ayırana kadar zaten bir gün yeter. Ablam video dolu. Tamam. Başlattın mı? Arkadaşlar öbür kart öbür video şeyleri de aldık. Bak 100 TL var. 100. Burada 1000 TL var gerçekten. Biz bulduk. Tamam mı? 1000 TL var. Arkadaşlar kumbaranın içi bomboş artık. Bakın.
Bunların hepsini buna olursak hiç taşıyamam. Zaten bunların öbür günleri taşıyamıyorum. Dumbbell gibi kullanıyordum. Artık şimdi dumbbell değil, bana göre kız gibi oldu.
50'leri ver bana.
50 tamam al.
20'leri ver.
20'ler tamam. Onlukları daha veriyorum. Al.
20'leri önce. Önce 20'leri.
Tamam buraya koydum 20'yi. Tamam sen 20'yi aldın.
Daha 20'ler var.
Onluklar. Ha var. Al.
Bunlarla ne yapacağız Ali Taha?
Tabii ki de bayramlık alışverişi.
Bayram alışverişine çıkacağız değil mi?
Ondan sonra da videoyu orada alırlar işte. Yarın filan sıkarız. Kaçta sıkacağız yarın?
Perşembe günü.
Perşembe günü kaç gün var?
2 gün.
2 gün tamam. Sıkarız.
Şimdi onlukları da üst üste topla.
Tamam. Topladım. Al bunlar.
Aç onları.
Nasıl alsınlar ki?
Böyle böyle.
Ben vereyim yine şöyle.
Beşlikleri de topla. Onluk var orada bak, bir tane daha var.
Beşliklerden bir çıkar ya. <laughs> Hatta bunlardan 2000 çıkar. Allah bunların hepsi kaç eder? Tamam.
1000 lira edebilir.
Anne, anne. Kaç TL? Kaç TL?
1000'den yukarı çıkar gibi duruyor.
1500. 6000. <laughs>
Şimdi oradaki birlikleri ayır.
Bir, tamam. Abla sen de yardım edebilir misin lütfen? Videoya gel.
Ali bunlar uzun zaman oldu birikmiş. Bayağı biriktirmişsin Ali. Aferin sana. Hiç gereksiz yere para harcamadın.
Bye.
Sadece ihtiyaçların için harcadın. Güzel para biriktirdin. Çok teşekkür ederiz sana Ali. Çok tutumlu bir insansın sen.
Bütün birlikleri neredeyse aldım.
10 tane 10 tane yap birlikleri.
10 tane olunca ayır onları.
Tamam. 10 taneden fazla yaptım.
Hayır, 10 tane yap.
5 TL düşmüş buraya.
Onlar da iç içe kaç tane 5 TL.
Bunları hepsi 10 TL'den fazla olanı
Oraya 10 TL'leri ablanın yanına koy.
ben böyle vuruyorum.
Üst üste ablan sıralasın onları. Hepsini böyle sırala ablası.
Tamam.
Ali Merkez Bankası gibisin ha.
200 bin çıkar mı? Anne.
Bu 5 liralar okul harçlıkları.
Tamam, 5 TL 5 TL götürürüm. 50 kuruş şimdi alabilir miyim?
50 kuruşları ayrı.
1 TL, 1 TL'ler
1 TL'leri aynı yere.
1 TL'ler bitti bu arada.
Sen 1 TL'leri ablanın yanına koy. Ablan üst üste sıralasın.
1 TL'ler neredeyse bitti.
Daha var.
Var biliyorum da 1 TL'ler neredeyse bitti dedim. Bitti demedim. Ya bunları hepsini birden koysam olur mu?
Olmaz.
Tamam. Bakıp bakıp koy. Tamam mı abla?
Hı hı.
Zengin oldum neredeyse.
<laughs> Sen çok mu zenginsin Ali?
<laughs> Sen size bile satın alırım.
Öyle olmaz.
Şu paraya bak. Şunlara, bunlara bak. Şunlara. Toplayınca bunlar 1 milyon eder.
Şimdi 1 liraların hepsini ayır buraya.
Ablana şey yap, ablan sıralasın.
Benim ablam geldi. Kardeşim müsaade de şimdi kardeşim yok. Çok yaramazdır kendisi. Beni bile dövüyor. Daha bir yaşında abisini dövüyor.
Bilmiyor daha annem.
Siz yorumlarda yazın. Ben okumayı biliyorum. Başka hangi videoyu çekeyim söyleyin çekeyim. Daha fazla da kumbara patlatma videosu da çekebiliriz. Onu da söyleyebilirsiniz. İngilizceler varsa ben İngilizce biliyorum. İngilizce Yapmayın lütfen. Biz bu paralarla okulu satın alabilir miyiz? Okul 1 milyon TL. Bizimse daha 2000 TL'yi zor ulaştık. Bu para bitti. Paralar var öbürküler. Burada bir 10 2000 TL var. 2000. Yes, 2000. 2000 TL'den fazla var. Yo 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 yo. 2000 TL var. Bekle birazcık şöyle ayırayım şimdi bir şey kaymasın. Daha rahat bulalım. Değil mi? Arkadaşlar. Şöyle 5 kuruşları falan serdik.
Şimdi 50 kuruşları ayırabilirsin.
50 kuruş tam. Dur. Ben böyle böyle ayırayım 25 50 50 50 50 50 50. Zaten 50 kuruşlar çok çok çabuk bulunuyor. 50 50 50 50 50 50 50 50 50 50. 50. 1. Bir kuruş burada. Ay 1 lira yani. Bir kuruş değil. 50. 50 kuruş. Oh. 50 kuruş. 50 kuruş. Al. 50 kuruş. Ben bunlarla anneme falan hediye alırım. Doğum günüme özel. Tarak falan alırım. O istemişti bir tane tarak. Onu alacağım. Doğum günü olmadan alacağım. Yani zenginlerin baksana, bak bak.
Kaç bu?
5.
Tam bu kadar para var arkadaşlar. Bunlar birleşince var ya. 10 kuruş düşmüş. Arkadaşlar bugün dur unuttum bekle. Bu şimdi 50 kuruşları veriyoruz tekrar. Ben bunları vermeye. 1 TL var. Bir 50 kuruş. 50 kuruşlar bitti. Şimdi 25 liraya geçtim. Benim daha 25. Oradan alıyorum. Tekrar alacağım artık. 25 lira. Meteor Heroes izliyor musunuz arkadaşlar? İzlemeyen yoksa çok güzel ama. Sen benim kanalıma abone olduysan çok mutluyum. Kanalıma abone olmadıysan can sağ olsun.
25'ler bitti. 50 kuruş bir tane kalmaz. Al. Orada. Burada o. Şimdi onluluklara geçtim. Beslediklerimi onluluk.
Ali yazıyorduk oraya.
Arkadaşlar baya baya para birikti artık. Bu paralarla çok şey yaparız.
Bunlar 10 değil mi?
Hı hı.
Her şeyi verdim. Sadece onluluklar ve beslilikler kaldı. Bunları da sen yaparsın artık. Bu kadar şeyi. Ev yaptı sanki ya. Bekle duvarları çizeyim. Hop.
Bunlar 5 mi?
Bunlar 5, onlar 10, bunlar 2.
Bugün çok para biriktirdik. Bugün birazcık 660 olabilir. 3 tane 600. Ablam da birazcık para biriktirdi bize verdi. Bayram alışverişinde biz sizi alacağız. 2 gün sonra yayında olacağız. Yani YouTube kanalıma video atacağım. Abone olmayı unutmayın.
Kaç bunlar?
2.
O kanala da.
Ablacığım dur.
Ben Mehmet Emin'e bakıp geliyorum. Bir sormuş olabilir. Ama bir dakika bakayım ya.
Bu onlukları sayabilirsin.
Sıra mı sıra? Ha?
Onlukları, 10 kuruşları
Tamam.
10 tanesi 1 lira yapacak.
sayabilirsin.
25 kuruş. 6 7.
9, 10. 1 TL oldu.
Yoruldun mu Ali Taha?
Evet, kaç saattir buradayız.
Yani bence biriktirmesi de uzun sürdüğü için.
Yanlış yere attım. Tamam.
Dur Ali.
Dur. İyi gitti. Ali yazacaktı. İyi gitti. Bekle topluyorum. Var var. Hop. Hop. Hop hop. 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 3 tane gitti. 3 tane yakaladım. Ay bunlar 25 kuruş nereye koyacağım buraya?
Getir.
Burada bayağı pay oldu arkadaş.
Ali.
Bayağı bakalım.
Onları beşlere ayır ablana.
Tamam. Arkadaşlar. Ayırmıyorum diziyorum bu arada. Ayıracağım.
İki değil mi bunlar?
Beşlik, onluk. 5, 5, 10. 5, 5, 10. <laughs> Yani 10 kuruş. Buradan birazcık sayıyorum. Anne. Dur.
640, 640, 660, 600, kaçtı? 660, 690, 600. Ay. Arkadaşlar, bu kadar parayı yetmedi. Videomuzu bitirmek zorundayız. Öbür günlerde, yarın öbür videomuzda, yani 2 gün sonra videomuzda bunları göstereceğiz. Bayağı para birikti. Şu kadar. Zengin olduk. <laughs> Yani biz videomuza like atmayı unutmayın. Bu videoya 10.000 like gelirse çok mutlu olurum. Hadi bay bay.